Whiteout Survival oyunumuzdan hepinize merhaba dostlar, nasılsınız? Biliyorum oyunu bırakmıştım, sen ne ayaksın diyebilirsiniz. Abi oyunu oyna diyen çok fazla kişi vardı. Ben de onları kırmamak adına önemli güncellemelerde olsun, önemli savaşlarda olsun, o tarz bir durumlarda video çekme atmaya devam edeceğim. Onları da kırmamak için. Ahmet abi yeniden başla, yeni bir sunucuda yeniden başla demişti. Eğer ki çok yorumlar kısmında belirtirseniz sıfırdan başla abi yeni sunucuda, hem de biz de öğrenmiş oluruz. Sıfırdan başlama nasıl olacak gibisinden şey yazarsanız sıfırdan başlayıp o şekilde devam da edebilirim gençler. Ben size uyarım abi. Ne derseniz o. Zaten ittifakımız dağılmış. Şimdi birazdan videodan göreceksiniz zaten. Bu tarz videoları beğeniyorsanız beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirim çanını açmayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. O zaman oyuna. Ya bu bölümde herhangi bir şey göstermeyeceğim. Köyüme 2-3 hafta girmedim. Neler olmuş neler bitmiş ona bakacağım. Dün oyunu indirdikten sonra bir girdim. Bizim ittifak tamamen ben gittikten sonra dağılmış. Herkes farklı farklı ittifaklara gitmiş. Şöyle görebilirsiniz. TRK'ya gidenler var. Bizim eski ittifak. Fiji'ye gidenler var. Muhammedler şeye gitmiş. 25. eyalete gitmiş. Ya ben gittikten sonra bizim ittifak bayağı bir dağılmış. Kimse kalmamış yani. Şöyle şölen tezgahı adı altında Ramazan'la alakalı bir etkinlik gelmiş. Yani şey aynı ya. Şuradan yaptığımız görevleri yaparak şu mideye benzer bir şey biriktiriyoruz. Onu da şuradan işte ürünler alacağız. Ateş kristaldir, şudur budur. <laughs> Eti doğramışlar. Bir de şöyle bir şey var. İkinci gün. Eve dönüş. Neymiş ki bu? Şafak takviyesi. Temel aynı ya. Bildiğiniz şey zaten. En son VIP 9 olmuştum. Şöyle bakayım abi. Herhangi askerim ölmemiş. 2-3 hafta boyunca hiç saldırı olmamış. Tamam. Bir 206 bin milyon falandım. 192'ye düşmüşüm geri. Ulan 200 milyon aşağı düşmüşüz ya. <laughs> Bas abi bas. Yavaştan şöyle. Ya ben bu hesaba yine girerim. Çünkü 69 olduğu için önemli güncellemeler burada. Bakalım abi. Başlama diyenler vardı. Başla diyenler vardı. Kimseyi kırmayalım abi. Arada bir atarım. Yeni evcil hayvan geldi mi acaba?
<laughs> İki kişi kalmış bizim ittifaktan. Gönder abi. Ya neler oldu neler döndü hiçbir bilgim de yok açıkçası. En son şuradan kahraman basıyorduk. Hani çıkmaz olmuş buradan. Ha, çıkıyormuş, tamam. Vay be. 1,5 yıllık emek abi şu ya. <laughs> Yani ben Helios'tan gidiyordum en son. Adamız. Adamız ne oldu? Adada farklı bir müzik çalıyor. Ben diğer işçiler neredeymiş? Ama arkadaşlar çalışıyor. Ha, burada.
Come, I found something. There must be
Kızım aynı şeyleri tekrarlama ya. Tamam. Şurada bir yer açılacak da açılmış mı? Neredeydi o? Şurada. Yok. Yani etkinlikte de geldiyse de ben görmedim. <laughs> En son çılgınca olmuş. Sistemde ne var abi? Birçok kişi Evil İttifakı'na geçmiş bizden. Ben de ne yapacağımı bilmiyorum abi. Köyü buraya attım ben. Şöyle bir yerlere attım. Burada takılıyoruz. Tek başıma. <laughs> Vay arkadaş, duygulandım ya. İttifakımız yok, bir şey yok. 1,5 yılın ardından herkes bir yana dağıldı gitti. Kimse kalmamış ya. Baksana abi.
Herkes gitmiş. Herkes. Muhammedler 25'e gitmiş. 25. ittifaka. Bir grup oraya gitmiş. Bir grup Fiji'ye geçmiş. Bir grup Evil'a geçmiş. Öyle yani gençler. Derseniz ki abi sıfırdan başla. Beraberce oynayalım gibisinden bir şeyler. Öyle de yaparım. Ondan sonra önemli güncellemeleri zaten bu hesabıma girip bu hesabımdan bakıp videolaştırabilirim. Eskisi kadar sık video atmam. Ama ara ara dediğim gibi Whiteout'ta görmek isteyenleri kırmamak adına böyle oynarım gençler. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kısa ve öz bir video olsun bu. Hala bilgisayara geçemedim. Kendinize çok çok iyi bakın gençler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.